Holixa T4R sekmesinin Annotations panelindeki Wall komutu, seçilen duvarın otomatik olarak çoklu ölçülendirme ile ölçülendirilmesini sağlar. Komutu çalıştırıp ölçülendirmek istediğiniz duvarları seçin. Options bardaki Finish'i tıklayarak seçimi sonlandırdıktan sonra ölçüyü yerleştirmek için tıklayın. Dimension Settings diyalog kutusunda ölçülendirme ayarlarınızı yapın. Duvarın genel boyutunu, duvarda bulunan açıklıkları ve bağlantılı duvarları ölçülendirebilirsiniz. Openings seçeneği pencerenin kattan yüksekliğini de ölçülendirir. Ölçüler arasındaki mesafeyi belirleyin. Use Offset seçeneği işaretli kalırsa ölçü duvardan belirlenen mesafe kadar ötede, Use Offset iptal edilirse ölçüyü yerleştirmek için tıkladığınız yerde oluşacaktır. Yaptığınız ayarlara göre çoklu ölçüler otomatik olarak oluşturulur.